Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer videoyu şu an ders çalışırken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay boşluğuna fırlatılırsın. Evet, bu uyarıyı yaptıktan sonra biraz hızlı oldu ama e, konumuza geçebiliriz. Konumuz Eylül ayı arkadaşlar. Bu aslında dokuz, on, on bir, on iki mezun bütün herkes için bir video diyebilirim. Çünkü Eylül ayı herkes için önemli. Neden önemli? Çünkü bir laf vardır bilirsiniz. E, nasıl başlarsanız öyle devam eder diye. Ya bunu aslında somut bir örnek verebiliriz. Mesela güne erkenden başlayanlar için ya da erkenden başladığınız bir günü hatırlayın. Güne erkenden başlayıp erken kalkıp sonra o kalktığında da ders çalışarak başladığında günün nasıl geçtiğini bir düşün. Yani sabah beşte kalktın, ona kadar ders çalıştın, onda kahvaltını yaptın. Sonra geri kalanının nasıl geçtiğini düşün bir. Bir de saat onda kalkıp kahvaltı yapıp gününün nasıl geri kalanını geçirdiğini düşün. İkisi arasında çok büyük bir fark oluyor. En azından benim için. Bence sende de büyük bir fark oluyor. Bundan eminim. Yani aslında bir işe veya bir güne veya bir yıla nasıl başlarsak geri kalanı da öyle devam ediyor. O yüzden de aslında bence sınav döneminin başlangıç ayı Eylül ayı arkadaşlar. Çünkü bundan önceki aylar gerçekten sıcak, mezunlar için tercih dönemi, sınav sonuçlarının sindirilmesi, on ikinci sınıflar için işte dershane mi, koçluk mu, açık lise mi, özel okul mu, özel ders mi? Hani bunlara karar verme dönemleri olarak geçiyor. dokuz, on, on bir, on iki, dokuz, on, on birler diyeyim. dokuz, on, on birler tam olarak böyle, e, okul moduna girememiş oluyorlar ve aslında Eylül ayında ve pandeminin de birazcık azalmasından dolayı okulların açılması ile bir şekilde bizim o moda girmemiz artık sağlanacak ve bu modda nasıl başlarsak öyle devam edecek. Öyle arttırmaya başlayacağız. O yüzden Eylül ayı çok önemli bir ay arkadaşlar. O yüzden hem dokuzsanız, onsanız, on birseniz, on ikiyseniz, mezunsanız Eylül ayını iyi geçirmeye bak-, bakın. Çünkü Eylül ayını eğer böyle sağlam bir çalışma ritmini oluşturma çabası içerisinde oluşturarak olarak geçirirseniz, cümleyi yanlış kurmuş olabilirim. Bundan sonraki aylar hep üzerine koyarak devam edersiniz. Nasıl ki hani saat ondan sonra kalktığınızda böyle bir çalışma motivasyonunuz düşüyor, moraliniz bozuluyor. Ya ben daha yeni başlıyorum, gün bitti moduna giriyorsunuz. Aynı şekilde ne kadar geç başlarsanız, ne kadar ayı boş geçirirseniz daha sonra başlayacağınız o ayda, bu ister Ekim olsun, ister Kasım olsun, ister Ocak olsun, diyeceksiniz ki hep ya ben işte bu kadar ayı boşa geçirdim. Ama nasıl ki sabah yedide kalktığınızda veya beşte kalktığınızda kendinizi böyle bir iyi hissedeceksiniz saat ona geldiğinizde. Aynı şekilde Eylül ayını iyi geçirdiğiniz zaman bundan sonraki her ayı daha üstüne koyarak geçirip Ekim'e, Kasım'a, Aralık'a geldiğiniz zaman diyeceksiniz ki ya ben evet bu iki üç ayda, bu dört ayda, bu beş ayda gerçekten iyi çalıştım. Bundan sonra da iyi çalışırsam gerisi gelecek moduna girip daha da böyle moraliniz artarak çalışmaya devam edeceksiniz. Peki Eylül ayında nasıl bir, hani ne kadarla başlayalım? İşte Kemal abi altı saat mi çalışalım, on saat mi çalışalım, on beş saat mi çalışalım diye sorular da soruyorsunuz bana. Ama bu soruların cevabı bende yok arkadaşlar. Çünkü hepinizin rutinleri farklı. Şimdi benim için önemli olan öğrencinin elinden geleni yapması önemli. Mesela sen okula gidiyorsundur belki ve o Gün, yani okul haricindeki günün geri kalanında toplamda on saatlik bir ders çalışma süren vardır. Toplamda, totalde her şeyi çıkardığın zaman ve sen bu on saatin yedi saatini ders çalışmaya ayırabiliyorsan başarılı bir öğrencisin demektir. Ama sen mesela yirmi dört saat boyunca evdesindir, mezunsundur, dershaneye gitmiyorsundur veya işte açık liseye geçmişsindir, özel ders almıyorsundur vesaire. Tamamen evde çalışıyorsundur ve bu yirmi dört saatin neredeyse on beş saatinde ders çalışabilecek haldesindir ve bu on beş saatin sadece beş saatini ders çalışabiliyorsan eğer sen başarısız bir öğrencisin demektir. Veya bu on beş saatin yedi saatini ders çalışabiliyorsan demek, ders çalışabiliyorsan hani diğerine göre başarısız bir öğrencisin demektir. Konuşamadım ama anladınız siz bence. Ya o yüzden hani bunlara bakarak kendinize bir program yapın. Ben kendi sınırlarımı ne kadar zorlayabiliyorum? Yani önemli olan burada sınırları zorlamak arkadaşlar. Eğer siz Eylül ayında sınırlarınızı biraz zorlamayı denerseniz, mesela ben size her zaman yedi saat çalışın demiyorum bu arada. Çünkü bir anda her zaman yedi saat çalışamayabilirsiniz. Ya bundan önce çok fazla çalışma rutininiz yoktur ve siz bir anda kendinize her gün yedi saat çalışacağım, yedi saat çalışacağım diye bir hedef koyarsanız o hedefi her yapamadığınızda demoralize olursunuz ve bir yerden sonra ya ben zaten yapamıyorum deyip bırakırsınız. Ama kendinize mesela yedi saat çalışma hedefi koydunuz diyelim ki. Onun altı saatini yaptınız. Bakın bir hedefin yüzde seksenini yaptığınız zaman aslında başarılısınız demek. Yani siz yedi saatin beş altı saatini yaptığınız zaman aslında başarısız değilsiniz. Bir şekilde başarılısınız da. Çünkü her ne kadar o hedefe ulaşamadığınız gibi gözükse de aslında haftalar geçtikçe göreceksiniz ki işte bir gün bir hafta beş saat çalışacaksınız günde. Bir hafta beş saat on dakika, on beş dakika, otuz dakika. Bir bakmışsınız altı saate ulaşmışsınız, bir bakmışsınız yedi saate. Ama siz hedefinizi yani kendi sınırlarınızı zorlamadan böyle beş saat olarak koyarsanız dört saatte Aa, zaten ben hedefimi tutturmaya yaklaştım ayaklarına girmeye başlayacaksınız ve aslında kendi sınırlarınızı zorlamayacaksınız hiçbir zaman. O yüzden işte ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani önce bir kendi sınırlarınızı zorlayabileceğiniz bir hedef belirleyin ve bu hedefi yapmaya çalışın. Yapamadığınızda sakın moralinizi bozmayın. Eğer yüzde seksene ulaştığınızda ulaşıyorsanız eğer bilin ki haftalar geçtikçe o hedefe daha da yaklaşacaksınız ve bir yerden sonra o hedefe ulaşacaksınız. O hedefe ulaşınca da arttırın hedefinizi. Mesela yedi saate ulaştınız ya, sekiz saat yapın. Yine yedi saatte kalın, kalacaksınız belki ama gene haftalar geçtikçe sekiz saate yaklaşacaksınız. Ya önemli olan da bu. Haftalar geçtikçe bir şeyleri arttırabilmek. Yani zaten hani bizde bir olay vardır. Bir günün bir gününe eşdeğer tutma diye. Yani her gün diğer günün üzerine koyarak devam etmemiz gerekiyor ve bunu bir şekilde sürdürülebilir bir şekilde yapmamız lazım. Yani biz bir gün on beş saat çalışıp bir gün bir saat çalışıyorsak aslında o hani çok da verimli bir ders çalışma değildir. Yani azı ve süre az olan ama sürekli olan aslında diğerine göre daha makbuldür. O yüzden e, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Eylül ayı gerçekten önemli bir ay. Ya belki bunları zaten biliyordunuz ve ben burada sürekli aynı şeyleri tekrarladım ama e, Önemli ve bence birazcık da olsa motive olduğunuzu düşünüyorum ben bu videodan sonra. İnşallah öyle olmuşsunuzdur. Olduysanız yazın lütfen. Olmadıysanız da yazın da kendimi geliştireyim. Onun dışında Eylül ayında ne yapmamız, ne çözmemiz gerekiyor diye de soruyorsunuz ama hani onun da aslında bende cevabı yok. Çünkü mesela sen dokuz ve onuncu sınıfsan eğer, hani dokuz ve onuncu sınıf konularına başlayacaksın. on bir sen on bir konularına başlayacaksın. on iki sen on iki konularına başlayacaksın okulda. En azından okullar açılmadan, böyle okuldaki dersler yoğunlaşmadan önce. Çünkü biliyorsunuz okulun bir iki haftası böyle lay lay lom geçer ve konular hani tam olarak ağırlıklı olarak işlenmez. O ağırlıklı olarak işlenmeyen haftalarda eksik, yani e, geçen dönemlere yönelik, geçen senelere yönelik eksiklerinizi tam olarak kapatmaya çalışırsanız eğer bu sizin bayağı bir artınız olur. Yani mesela atıyorum senin T Y T'de eksiklerin vardır ve on ikinci sınıf konularına başlıyorsundur. Hani hafta hafta on ikinci sınıf konularını takip edersin hocanla birlikte. Zaten ağır olmaz ama bir yandan da T Y T eksiklerini giderirsin. Hani bu bayağı verimli bir bence yöntem. E, aynı şekilde diğer sınıflar için de bence aynısı. Mezunsan da zaten baştan başlıyorsundur genellikle. Baştan sona tertemiz bir başlangıç yapıp mezun sıralamanı unutup, bak mezun sıralamanı unutup, çünkü o sıralama artık geride kaldı. Sen iki yüz bininci, iki yüz bininci de olabilirsin. yüz bininci de, yetmiş bininci de, elli bininci de ama artık hedefine odaklan. Yani senin hedefin ilk bin ise ilk bine odaklan. Ben iki yüz binden nasıl ilk bine çekeceğim diye düşünme. Hedefine odaklan ve bu Eylül ayını lütfen iyi geçir arkadaşlar. Yani başka değinmek istediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Çünkü hani hep aynı şeyleri tekrarlayacağım muhtemelen. Çünkü benim için nasıl başlarsak öyle devam eder demiştim. O yüzden Eylül ayı o yüzden önemli. O yüzden de Eylül ayına yönelik bir ekstra video çekmek istedim. Umarım siz de Eylül ayını verimli geçirenlerden olursunuz. Ee, bana sormak istediğiniz soruları lütfen yorumlara belirtin. Eylül ayı ile ilgili planlarınız neler? Ben bunu merak ediyorum. Yani sen atıyorum kaçıncı sınıfsın ve Eylül ayında ne yapmayı planlıyorsun? Bunu benimle paylaş ki ben de hani öğrencilerimle e, bunları değerlendiriyoruz. Rakiplerine ne yapıyor onları merak ediyoruz. E, senin ne yaptığını merak ediyoruz yani. İnşallah sen de Eylül ayını çok verimli geçirirsin. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.